Günaydın. Bugün Değirmendere köyündeyiz. Menderes'in bir köyü burası. Değirmendere'de Malta Şelalesi dediğimiz Değirmendere Şelalesi diye de konumda bulabileceğiniz çok güzel bir yer var. Oraya doğru bir yürüyüş yapacağız. Değirmendere'ye nasıl gelinir? Değirmendere'ye özel aracınızla gelebiliyorsunuz Değirmendere köyüne. Ayrıca Cuma Ovası'ndan Esot'la gelebiliyorsunuz. Saatlerine bakın. Saatleri çok seyrek. Saatlerine dikkat edin. Ayrıca semt garajından Ataköy dolmuşuyla buraya gelebilirsiniz. Şelaleye illaki özel aracınızla ya da bizim gibi yürüyerek ulaşmak zorundasınız. Biz şimdi yürüyüşe başlayacağız. Burada kahvaltı yaptık. Çaylarımızı içiyoruz. 5 dakika 10 dakikaya çıkacağız. Evet. Aç doyuruyoruz. Hobi olarak. Evet, biz şimdi yürüyüşe başladık. Biraz böyle ormanın içinden yolu biraz değiştirdim. Diğer taraftan çok araba geçiyor diye. Ormanın içinden düz yoldan biraz toprak yoldan yürüyeceğiz. Şelaleye kadar böyle bir 8 kilometre falan yolumuz var. Hava güzel. Tam böyle güneşin de çok yakmadığı bir hava ama çok dikkatli olmanız lazım doğa yürüyüşlerinde. Güneş tepedeyken doğa yürüyüşü yapıyorsanız şapkanız olsun, güneş kreminiz olsun, suyunuz yeterli olsun. Özellikle yürüyeceğiniz yolda su kaynağı yoksa yanınızda 1,5 ya da 2 litre su olmasına özen gösterin. Şimdi biz şelaleye çok yaklaştık. Azıcık kaldı. Hemen solumuzda dere var. Buraya özel araçla da gelebilirsiniz. Toplu ulaşım köye kadar var. Özel araçla tam şelalenin dibine kadar gelip şelaleyi görebilirsiniz. Şelaleye geçince biraz daha çekim yapacağım. Ana molamız orada olacak. Şimdi şelaleye geldik. Aşırı kalabalık. Bir sürü insan var burada. Hemen şuradan şöyle şelaleye geçersem eğer.
Evet, şöyle gösterebilirim. Abi çok kalabalık ya. Birazdan bir suyun içine girersem eğer orada ne oluyor? Orada bir müzikler falan. Ha, herkes burada yemin ediyorum. Bizim ekibi şuraya almak zorunda kaldım. Yani yazık, boyunları bükük arkadaşların. Ağaç tepelerinde oturuyorlar. Ne yapacaksın işte? Biz de böyle yaşamaya çalışıyoruz. Ufak bir şelale buradaki. Yine yüzülebilir şeyde. Bak gençler giriyor. Biraz dinlenmeye geçtik. Arkadaşlarım bir kısmı suya gittiler. Burası daha sakin. Ama Malta çok kalabalık arkadaşlar. Aşırı kalabalık. Yani bu havada gelmeyin derim. Daha böyle kış sezonunda daha sakinken yürüyüş gruplarıyla gelmeniz daha iyi olur. Yüksek sesle müzik açmışlar. Çevrede başka insan vardı yoktu. İşte onu çok takmadan. Biz biraz daha aşağı kaçtığımız için daha sakiniz şu an. Dinlenip zaten dönüşe geçeceğiz. Bir kahve yapıyorum. Malta böyle bir yer. Değirmendere böyle ulaşımı, işte konumu bu şekilde. Eğer gelirseniz ya da geldiyseniz yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.